İllallahu vahdehu la şerike leh. Sevgili kardeşlerim, ben bugün ağır bir hastalığıyla, evladımın hastalığıyla uğraşmaktayım. Tüm şunu söylerim ki sevgili kardeşlerim, bugün ben aklıma gelmeyen evladımın bir kanser hastalığıyla Balcalı Hastanesi Onkoloji Bölümünde kulak burun boğaz servisinde mücadele etmekteyiz. <coughs> Allah'ın bize yardımı olmadığı müddetçe bizim ne hekimlerimizin ne bizlerin hiçbir maddiyle manevi olarak gerek parayla gerek parasız olarak güç yetmesi mümkün değildir. Cenab-ı Rabbül Alemin güzel Allah'ım eğer ki isterse bir anda yok eder, ayağa kaldırır. Eğer istemezse onu ölüne kadar, ölümcülüne kadar süründürür. Sevgili kardeşlerim, benim yapabileceğim hiçbir şey kalmadı. Ben gerek maddi gerek manevi olarak evladım için, tüm bana yardım eden kardeşlerim için Allah'a şükür ve dua ediyorum ki Allah Cenab-ı Rabbül Alemin bana dışarıdan bir sürü sayısı belirsiz insanlardan, tanımadığım insanlardan yardım gelmiştir. Tanıdığımın tanıdığı dolayısıyla. Hepsine Cenab-ı Rabbül Alemine diyorum ki ey güzeller güzeli ya Rabbi ya Resulallah. Kainatın sahibi sensin. Senin ortağın yoktur, ortağın olamazdır ya Rabbi ya Resulallah. Bu insanların bana el uzattığı için ben bunların tüm geçmişlerine rahmet, onlar için iki rekat namaz kılacağımdır. Kılmaya da devam edeceğim. Allah'ım bana verdiğin acıları o kardeşlerimize verme. La ilahe illallah Muhammed Resulullah diyen kardeşlerimize acı verme ya Rabbi. Çaresi olmayan kötü hastalıklarla bizleri imtihan etme. Tüm o kardeşlerimizi imtihan etme ya Rabbi ya Resulallah. Sana yalvarıyorum ya Rabbi. İşte elimi açtım sana. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulühü. Ey güzel Allah'ım, sana inandım, iman ettim. Senin Kur'an'ına inandım. Senin meleklerine inandım. Senin peygamberlerine inandım. Hayrına, şerrine, ölmeye, dirilmeye inandım ya Rabbi ya Resulallah. Sen bu dileklerimizi kabul et. Ya Rabbi la ilahe illallah birsin dedim sana ya Resulallah. Sen bize, kalbimize sen biz kendini iyi bir yerleştir. Zalim şeytana kalbimizde yer koyma ya Rabbi.
Nasıl Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in içini yedi defa temizledim diye ayeti kerimen var. Ya Rabbi ya Resulallah. Bizleri de ya Rabbi içimizi temizlemeyi nasip eyle ya Rabbi ya Resulallah. Ey güzel Allah'ım! Bana yardımda bulunan, hala da telefonlar edip arayanlar, ihtiyacın var mı diyen kardeşlerime sen ya Rabbi acı gösterme. Sevgili kardeşlerim, ben bu derdimi anlatırken ben hiç kimseye şunu yapın bunu yapın demiyorum. İnsanoğlu içinden geleni yapar. İnsanoğlu düşündüğünü yapar. Bizler aklımıza ne gelirse onu yaparız. Ne yapmak istediğimizi yaparız. Bugün kanser dediğimiz hastalık dünyada, Türkiye'de değil, dünyada yaygındır. Belki çaresi bulunmuştur ama ilaç satılmasın diye belki de ona bir çare bulunup onun ilacı bulunmamıştır. Aklıma gelen budur ben sadece benim günah işlediysem Allah'a sığınırım. Estağfurullah. Allah'a sığınırım. Güzel kardeşlerim, bazı insanlar mallarıyla övünürler. Benim şu kadar servetim var, bu kadar malım var derler. Hepsi sıfır. Bende de var o mal varlığı. Dört tane Adana'ya yığmışım, iki tane bahçeye yığmışım. Bana hiç hayırı yok. Vallahi yok. Cenab-ı Rabbul Alemin beni buraya emanet olarak bırakmıştır. Beni dünyaya ufak emanet olarak göndermiştir. Seni de göndermiştir. Sade beni değil, seni de göndermiştir. Yarın buradan giderken ömrün varsa benim gibi yüzlerin kırışır, gözlerin görmez, dizlerin tutmaz, konuşma mecalin olmaz. He, hani o paran, hani o pulun, haydi kurtarsın seni göreyim ben. Bir tanıkıp tanıdığım insanlar var. Mekke'yi Medine'yi dolaşırlar. iki yüz, iki yüz elli, üç yüz milyon para harcarlar. Mekke'de, Medine'de sevgili kardeşlerim. Geri Türkiye'ye döndükten sonra ne namaza gelir, ne camide görükür. <coughs> Özür dilerim. Ne ibadetlerde görükür. Kendini önüne geldiği insanlara ben haca gittim, hacdan geldim, ümreye gittim, ümreye geldimdir. Gittiysen bana ne?
Hacca niye gidilir? Ümreye niye gidilir? İçini temizlemeye gidilir. Tövbe için gidilir. O mübarek peygamberin mezarları niye ziyaret edilir? Allah'ım beni affetsin diye. Resulümü gittiniz, ziyaret ettiniz diye. Ama sahtekarlık olarak gittiğinizse Allah'ım size katı kat cezasını yazmıştır. Kurtarabilecek olan kendini kurtarsın. Nasıl kurtaracak bakayım? Onu bunu kandırmayla. Haftada bir gün cumaya gelenler. Sorduğun zaman diyor ki ben üç yüz, dört yüz, beş yüz milyon para harcadım. Nerede harcadın? Arabistan'da. Türkiye'de ne yaptın? Türkiye'de yaptığını sorayım. Ailene ne yapsın? Çevrene, çevrene. Çevren çevren hepsi zengin miydi? Hepsinin mal varlığı mı vardı? Hesabı belli miydi? Belirsiz miydi? Onu mu yaptın? Bana Arabistan'da yediğin parayı anlatma. Bana Türkiye'de yaptığını Türk vatandaşına, Müslüman kardeşlerine, yoksul insanlara, dertli insanlara yaptıklarını anlat. Şunu yaptım de. Ahmet'e, Mehmet'e, Hüseyin'e, Ayşe'ye, Fatma'ya. Bir atasözü var. Özür dilerim bu sohbette, bu sohbette bu söylenmez ama söyleyeceğim. Beni kınayanlar kınasın. Mangala osurdukları zaman mangalda kül koymayanlar vallahi billahi yemin ediyorum camiye gelmiyor. Bırak camiye, ibadet etmiyor. Camiye gelmek zorunda değil. Ben hocayı sevmiyorum. Neyini sevmiyorsun hocanın? Hoca ne yapıyor? Hoca sana dört rekat farz kıldırıyor. Başka ne yapıyor hoca? Hoca senin karınla, kızınla, çoluğunla, çocuğunla, şunla bununla ilgilenmiyor ki. Hocayı sevmiyor. Neyini sevmiyorsun hocanın? Namaz kıldırdığı için sevmiyorsundur hocayı. Başka bir türlü hocayı sevmemek mümkün değil yani. Bu namaz kıldırıyor diye sevmiyorum. İstiyorsun ki o da benim gibi olsun. Sevgili kardeşlerim, mallarınıza güvenmeyin. Şu aziz mübarek günü, şu güzel günlerde zalim nefsimize hakim olalım. Nefis şeytandır. Şeytan bizimle beraber geziyor. Bismillahirrahmanirrahim deyip onu sürekli bizden uzak tutmamız gerekiyor. Eğer ki biz onu yenemezsek, o bizi yenerse bizim yerimiz cehennemdir.
Neden? Hadis vardır. Ayet-i kerime vardır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunları bize öğretmiştir. Kitapta, Kur'an'da her şey yazılmıştır. Her şey bellidir. Ama bizde ihmallık devam etmektedir. Bizdeki zenginlerimizdeki hırkızlık devam etmektedir. Şu kadar malım var, bu kadar malım var diyenin vallahi yemin ediyorum malının en azından yüzde kırkı, yüzde ellisi haram yerden, haksız yerden olmuştur. Göstersinler bana servetini. Babamdan servet kaldı bana desinler. Şu mal babamdan kaldı, şu mal dezzemden kaldı, şu anamın malıydı, şu avradımın malıydı desinler. Göstersinler. Sıfırdan başlayıp da mal mülk sahibi olanlar. Yok ben şunu yaptım, ben bunu yaptım. Sen yüzde kaç kazandın da onu yaptın? Allah sana yüzde yetmiş beş karhanan kar et de mal mı kazan dedi. Milletin soy sırtındaki ceketine kadar al mı dedi. Ayağına çorabı da aldı adam, ayağı yağdan kalsın mı dedi. Ben yirmi beş sene kırk beş gün hastanede çalıştım. Gelen insanların yanıma tanıyayım tanımayayım, kendimi övmeyeyim, Cenab-ı Allah'ım yukarıda benim görüyordur. Omuzumda da sol omuzumda da melekler yazıyordur. Kimsenin bir sigarasını almadım. Şu gördüğünüz alnım var ya, nereye gidersem gideyim Türkiye'de beni tanıdığım bölgelerin hiçbir kimse diyemez ki ne bu kişi bu Hasan'da hastanede benden şu parayı almadan şu işimi yapmadı diyemez. Hamdolsun Allah'a, kalbim rahattır. Herkese bu ak yüzümle çıkıyorumdur. Zengin miydim? Değildim kardeşim. Evim yoktu, barkım yoktu. yirmi sene kirada oturdum. yirmi sene. Altı tane çocuk yetiştirdim. İkisini de toprağa verdim, sekiz tane.
Yokluk içindeydim. Yine yokluk içindeyim. Benim hiçbir şeyim yok. Hepsi Allah'ın. Neyim varsa Cenab-ı Rabbül Alemin'in verdiği gibi alacaktır. Benim bu güzel konuştuğum bu dillerimi de alacaktır. Bu nefesimi de alacaktır. Senin de alacaktır. İnan seninki de olacaktır. Senin de hiçbir şeyin kalmayacaktır. Eğer ki ne yapıyorsan, ne ediyorsan cezasını çekeceksindir. Hiç çare yok. Hiç çare yok sevgili kardeşlerim. Bunun için ben şunu söylerim. Malınla övünme. Malınla, mal varlığınla şunu yaparım, bunu yaparım deme. Ben şu işi yapıyorum, çevrem kuvvetli. Ben işte bir şey olursa şöyle olur, böyle olur. Çevrem ne kadar kuvvetli olursa olsun. Çevren kim olursa olsun. Ne kadar gücün olursa olsun. Esnaf olabilin. Cenazen, mevlidin şen olabilir. Düğünün şen olabilir. Allah'ın huzurunda şen olacaksın. Cenab-ı Rabbül Alemin'in Kur'an'ında, ayet-i kerimlerinde, peygamberlerimizin hadislerinde bize anlattıklarında tüm Adem'den bu yana gelmiş geçmiş peygamberlerin şeyinde şen olacaksın. Dört davulla, on davulla düğün yapmayla değil. Benim orkestramla, şundan bundan şeyim var, şuyum var, düğün yaptım, şöyle yaptım, böyle yaptım, şenlikle değil. Ben pehlivanıydım, güleşçiydim demekle değil. İstersen sen şu evi omuzuna al, havaya kaldır. Sen Allah'ın emirlerini yerine getirmediğin müddetçe, Yüce Mevlam'ın emirlerini yerine getirmediğin müddetçe, senin neyin olursa olsun hepsi sıfır. Nerede sıfır? Allah'ın huzurunda sıfır. Hasan Dağ'ın değil. Hasan Dag ilgilenmiyor. Hasan Dag ilgilenmiyor. Hasan Dağ'ın kendine göre ufak bir geliri var. Onunla kavrulur gider. Mezara da gidecek üç beş kuruşu varsa ne mutlu kendine. Yoksa da bulunduğu bölgede belediyesi cenazesini kaldırır. Hısım akrabası değil. Hısım akrabası cenazeye sahip çıkmaz. Niye? Para gider.
Para gider kardeşim. Yazık değil mi paraya? Hasan Dag öldüyse öldü. Nerede öldü? Bahçe, bahçede öldü. Bahçe Belediyesi kaldırsın. Doğru mu? Doğru. Niye biz para harcayalım ki? Belediye ne için var ki? Bunu diyen insanlar da var. Biz bunu da görüyoruz. Benim yaşım seksen iki. Benim yaşımda çok nadir insan bulunur Türkiye'de. Ben bir mucize yaşıyorum Cenab-ı Rabbül Alemin. Belki beni cezalandırıyor, bana uzun ömür veriyor tövbe etsin diye. Estağfurullah, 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 el azim, el kerim, eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Ya Rabbi ben sana söz veriyorum günah işlememeye. Sohbetimin dışında da kalkar iki rekat namaz kılarım inşallah. Günah işlememek için elimden geleni yaparım. Cebimde üç kuruş param varsa, bir şeyim varsa, bir yoksulum varsa tanıdığım yoksula ona en azından bir ekmek parası veririm. Bizi yönetenden ben vicdanlıyım. Bizi yönetenden ben mahremetliyim. Bizden o isteyenden ben güçlüyüm. Bizi kandıranlardan ben daha güçlüyüm. Neden? seksen iki yıllık beyin var bende. seksen iki yıldır bu Türkiye'de kimler gelmiş, kimler geçmiş hepsi benim beynimde. Allah'tan başka bana kimsenin gereği yok. Allah'tan başka hiç kimsenin gereği yok. Efendim diyorlar ki işte insana çevre lazım, çevre lazım. Ne için lazım? Düğünde, bayramda, ölümde. Hani çevre? Para harcayacak. Şimdi ben ölsem bana kim para harcayacak? Benim cenazemi kaldıracak adam yok be. Cenazemi kaldıracak çevremde hiç kimse yok benim. Benim cenazemi üç beş tane konu komşum, bir de bulunduğum bölgedeki belediye belki bir tane cenaze arabası verebilir. Büyük şehirlerimizde hiç merak etmeyin, büyük şehirde ölmeye çalışın zenginler. Neden dersen cenazenizi mezarlıkta kılıyorlar.
Ona da para vermezsiniz. O da bedava olur. Hatta kefen bile veriyorlar yok derseniz. Fakirin kefeni zaten sandığının içinde duruyordur. Almıştır on iki metre. Boyuna kilosuna bakmamıştır. Patiskaydı eskiden en iyi bez. Fakirler bitli şey beze konurdu. Zenginler de patiske diye bir güzel daha beyaz kumaş vardı, ona kollardı. Ama hiç fark etmiyordu. Neden? Onun cebi yoktu. Oraya para koyup oradan onu götüremiyordu. Mezara indiği zaman insanın cenazesini yılan ve akraplar gelip yiyor. Hiç okudunuz mu? Hiç sordunuz mu hocalara? Ruhu altı saat bedeninde duruyor mezara girdikten sonra. Orada da işkence çekiyoruz. Hiç öğrendiniz mi? Ben bunların hepsini zenginler için söylüyorum. Malı mülkü olanlar için söylüyorum. Ayağındaki ayakkabısı yırtık, şavları yırtık. Gömleği ceketi yırtık kardeşim. Sana demiyorum. Sen zaten camilerdesin. Sen zaten ibadetini yapıyorsun. Neyle yapıyorsun biliyor musun? Köylülerim için söylüyorum sevgili köylülerimin. İki bardak çayla, iki yuka ekmeğle oruç tutuyorsun. Allah'ım kabul eylesin. Biz de zamanında benim annem babam da öyleydi. Yiyecek yoktu ki para yoktu daha doğrusu. Şimdi hırsızlık çok ya, herkeste var para. Allah'a emanet olun kardeşim. Sizinle ileriki günlerde gene görüşürüz. Hep bu konu üzerinde gideceğim. Mal varlığı üzerinde gideceğim. Hangi peygamberin serveti var, hangisinin yok onları anlatacağım sizlere. İslam Ansiklopedisinde takip ederseniz konuştuklarımın hepsini bulabilirsiniz. Allah'a emanet olun kardeşim. Selamun aleyküm.